Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Biz hazırlandık. Şu an saat 12 çeyrek var ve alışveriş merkezine gidiyoruz. Dün de söylemiştim ya bir önceki videoda bayram alışverişine. İnşallah bu sefer bir şey buluruz. Bu sefer dünkü yere değil, daha büyük bir alışveriş merkezine gidiyoruz. Shopping City'ye gideceğiz.
En sevdiğimiz yerler.
İnşallah kızlara bir şey bulurum arkadaşlar. Çünkü gerçekten ne benim de bir şeyim var giyecek ne de kızlarım var. Bugün şöyle bir elbise giyesim geldi. Artık havalar düzelir. Şu kış kalın kazak türlerini giyemeyeceğim için şu elbise aklıma geldi. Elbise giymek istedim. Akşam da annemlere gidiyoruz iftara. Şöyle biraz yani elbise giyineyim dedim. Öyle pantolon giyiniyorum rahat rahat. Bir de böyle giyineyim dedim. Evet, hazırlandık. Şimdi birazdan çıkıyoruz. Hava bugün güzel, güneşli. Gidiyoruz bakalım, inşallah bir şeyler buluruz. Siz de tabii ki fırsat buldukça hep yanıma alacağım arkadaşlar. Hadi biz çıkalım, sonra yine görüşürüz. Evet, şu an alışveriş merkezine gelmiş bulunuyoruz. Burada aradığınız her şey var arkadaşlar. Biz şimdi AVM'ye gireceğiz. Başına doğru gitmemiz lazım. Şu tarafa. Şu Westfield yazan bölüm var ya, oraya gireceğiz biz. Burada hepsi var. Bu Viyana dışına geçmiş oluyor ama yani tabii ki Viyana'ya çok yakın ve en büyük alışveriş merkezlerinden birisi. Ve çok kalabalık oluyor aşırı. Bugün de cumartesi ya. İnşallah öyle tıklım tıklım değildir. Rahat bakabiliriz. Şu tarafa aynen şuraya gireceğiz. İnşallah kızlar da şey yapmazlar. Rahat rahat bakarım ve inşallah bulurum.
Geldik mi?
Resmen adım atılacak yer yok arkadaşlar. Primark'ta yine hiçbir şey bulamadım kızlara göre. Yani içime sinen bir şey bulamadım.
Ablada da bir kilo.
Ondan sonra diğer taraflara bakacağım artık. İnşallah bir şey bulurum. Ve adım atılacak yer yok. Şunlara bakın nasıl tatlı balkon için. Evet, dediğim gibi bulamadım. Mecbur başka yerlere bakacağım artık. Bu Primark bir de büyük diye ümitliydim ama bir de ben sevmiyorum ya çok kalabalık olunca gezmesini. Şu parfümler çok güzel kokuyor. Aman mumlar.
Bardağa bak üzümlü.
Bakın burada çeşitler daha çok. Şöyle şeyler, ıvır zıvırlar. Şunlara bak nasıl tatlı.
Ay şeye bak, bardağa bak. Elleyince güzelmiş ama.
Şu da şey, kaşıklık yemek yaparken.
Ama şunu ellesene bir. Ben zaten şey, Bardak. Anne, ben sandım ki bu bir bardak.
Ne, mum muymuş? Mummuş. Bakın şunlar 5 euroya düşmüş. Bakın burada varmış şunlardan. Ama bu çok krem. Ben beyazını arıyordum. Ve çok ağır, kalın. Bakın şu modelleri de var. Şu da güzelmiş. Tam salatalık. Şu çok hoş duruyormuş.
Bu nasıl bir kaşık?
Şu ne? Sepet. Ekmek sepeti olarak da kullanılır.
Daha güzeli.
Onlar güzelmiş, beğendim.
Bundan.
Şöyle bir tahta modeli var. Bu da hoşmuş bakın.
Wow.
Bunların fiyatı 8 euro. Şöyle. Dün hiçbir şey yoktu mesela gittiğim yerde. Burada çeşit çok.
Hep süs var. Ama video. Anne çekiyor.
7 euroymuş. Şurada da şöyle bakın. Şu mumlar da çok güzel. Bayağı ağırmış. Bunun fiyatı da 7 euroymuş. Küçükleri de var. Bakın şöyle ayna modelleri var.
Anne kokuyor.
Mumlar kokuyor herhalde.
Yo, mumlandı. Bir tane yemek gibi kokuyor.
Bakın şurada şöyle banyo modelleri var, şeyleri. Sabunluk benimkine benziyor. Bir de şöyle altın sarısı var. H&M'e geldik arkadaşlar. Şimdi burada bir H&M Home var. Sadece burada var. Bir de buraya gelmiş. Ne güzel tatlıymış kız. Çok hoş duruyor. Kulak. Aha. Vallahi kırıyordum. 15 euro. Yemin ediyorum kırıyordum. Gidiyordu vallahi. Elim ayağım titredi resmen. <laughs> Kıracağım ne? <laughs> Ay. Şu da güzelmiş. Bakın. Bu kaç? Bu da 15 euro. Ben niye hiçbir şey bulamıyorum arkadaşlar? Şöyle. Hoş duruyor. Bir şey kırmadan çıksaydım.
İşte hoşmuş. Buraya gelmişken Karaca'ya girmek olmaz arkadaşlar. Karaca'ya gireceğim. Bakın burada bizim Karaca mağazamız da var. Bakalım neler varmış. Çay matıya bakacağım. Türkçe konuşan çay sever var mıymış? Bakın şöyle şeyler düşmüş. 70 euro. Ay, çok hoşmuş. Bakın. 84 parçalıkmış. Bakın şöyle modeller de var. Bunlar da 70 euroya düşmüş. Şunlar 100 euro. Tabak, kaşık şey takımlar çok güzelmiş. Sonra iki al bir öde indirimleri varmış bakın bardaklarda. Aha bak benim kocam hemen gitmiş, neye bakacağım biliyor. Hemen hemen. Var mı Yüksel? Ya benim çok istediğim kaçmış? Fiyatı kaç?
Şu 129.
129. Bu şey. Bu anneminkinden.
119.
119. O bizimkinden işte.
O bize geliyor.
Şu ne?
Bu 129.
E bunda da şey İngilizce yazıyor. Hani nerede Türkçe? Aha bu Türkçe. Şu da İngilizce yazıyor. Sormak lazım bunların farkı ne böyle.
Hepsi
Bir de %20 indirim mi varmış? Ha %50 alırsan. 150 euroluk alırsan. Ben bir sorayım bunun farkı neymiş. Türk kahve makineleri bunlar da arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bakın hele bakın. Yüksel'in elinde ne gidiyor arkadaşlar. Bu sefer yine bir şansımı denedim. Çay matik aldım. Çay sever Karaca'nın. Bu sefer Türkçe. Bunun açıklamasını sonra yapacağım arkadaşlar. Neden İngilizce, Türkçe şey olduğunu onu söyleyeceğim size. Hiç yoktan iki tane de Karaca tavam oldu. Onu da anlatacağım size nasıl olduğunu. Hepsini daha sonra. Şu an burası ana baba günü ve biz çıkmak istiyoruz buradan. Bakın çok güzel Dyson. Evet şöyle göstereyim. Çok kalabalık. Tamam. Ve biz birazdan buradan çıkacağız. Biraz zamanımız var. Biraz daha turlayacağız. Ne oldu? Ha o mu?
Yüksel bir şey gösterdi, o yüzden bir ara vermek zorunda kaldım. Evet, şimdi ne diyorduk? Çıkıyoruz buradan. Çıkacağız. Daraldım. Evet, çıktık şimdi. Yoldayız arkadaşlar. Annemlere doğru gidiyoruz iftara. Son bir saatimiz kaldı. İftar yapacağız inşallah. Varınca oraya da annemler de bak gösteririm annem ne hazırlamış, yine döktürmüş.
Arkadaşlar.
Ne?
Bakın bu yağlı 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 böyle çok güzel.
Oynadığın şeyi.
Çok güzel hem de elleyince. Nisanur da elleyecek.
Oynayın beraber, tamam mı?
Nisanur elleyecek. Ama
Biz annemlere geldik arkadaşlar. Annem masasını hazırlamış bile. Bakın şöyle pembe tonlarında. Şurada. Anne bu ne mezesi?
Şey o, peynirle kırmızı. Demeyecektim, sürpriz olacaktı.
Ne? Söyledin artık. Peynirle ne?
Beyaz peynirle kırmızı sotelenmiş biber.
Burada da bir mezemiz var. Sigara böreği, hurmalar, salatalar geliyor. Halamgil de gelmişler bile. Şöyle mutfağa geçiyorum şimdi sizinle arkadaşlar. Annem neler hazırlamış bakalım hemen. Şurada şöyle bir çorbamız var. Anne karıştıralım.
Karıştırayım mı? Ya şunları da koy.
Anne bu ne çorbası?
Bunları da
Dur ben karıştırayım. Annem yoğun.
böyle şu. Ha, hangi bardak?
Şöyle bakın.
Bunları mı koyacağım? Kızlara da alsam. Şunlara mı koysak böyle?
Burada havuçlu ıspanaklı galiba çorba. Sonra burada makarna haşlanıyor arkadaşlar. Bu neyin sosu anne?
Bu çorbanın sosu.
Çorbanın sosu.
Soğanın sosu.
Burada arkadaşlar o hep istediğiniz et yemeğinin tarifini istediğiniz et yemeği. Burada. Sonra bakalım şurada ne vardı. Soğan dolması. Kompostolar konuluyor.
Bu yandan da hop. Nisanur'un mu? Benim mezem o kadar uzun okumadı ki ben kısa koydum.
Mutfağı toparladık. İftarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi çay faslına geçiyoruz. Ben şöyle bardakları hazırladım. Tabaklarımızı aldım. Tatlı olarak şöyle hazır kadayıfımız var. Ve annem yalancı profiterol yapmış arkadaşlar. Çok merak ediyorum tadını. Şimdi dilimledikten sonra tabakta göstereceğim size bir. Şöyle mis gibi çok güzel duruyor. Şimdi tatlımızı ve çayımızı içeceğiz. Evet, tatlılarımız hazır arkadaşlar. Bakın tam bir kalori bombası. Şöyle yanına dondurma da koyduk. Vanilya dondurması. Mis gibi. Ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun.
Biz eve geldik arkadaşlar. Şu an saat 12'yi 10 geçiyor. Bayağı geç oldu. Yorulduk da artık bunların hiçbirini de açmayacağım. Geç oldu, yapmayacağım. Ben açarım, sahurda demlerim falan dedim ama hiç gözüm yemiyor şu an. Dursun, yarın sakin kafayla açarım. Size de çekim yaparım, gösteririm. Artık videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Yoruldum, bayağı bir dinlenmek istiyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Annemgilde yemekleri çekerken arkadaşlar çok son iftar dakikalarıydı. Fazla böyle detaylı söyleyemedim neler olduğunu ama annem yaptıklarının hepsi harikaydı. Buradan annemin ellerine sağlık diliyorum. Çok güzeldi yemekleri. Böyle umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar inşallah görüşmek üzere.
Anne.